Sözcü yazarı Yılmaz Özdil, kendisi için öldüklerinde cesetleri camilerimize sokulmasın diyen Yalova Üniversitesi öğretim üyesi Ebubekir Sifil'e yönelik Yobazın tehdidi başlıklı bir yazı kaleme almıştı. Sifil, Özdil'in bu yazıda kendisine hakaret ettiğini öne sürmüş ve şikayetçi olmuştu. Şikayeti değerlendiren savcılık Yılmaz Özdil hakkında basın yayın yoluyla hakaret suçundan üç ay on beş günden iki yıl dört aya kadar hapis cezası istemiyle dava açtı. İstanbul ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya Yılmaz Özdil, avukatları Celal Ülgen, İsmail Yılmaz ve Deniz Şener'le katıldı. Ebubekir Sifil'in gelmediği duruşmada avukatı hazır bulundu. Savunma yapan Yılmaz Özdil, suçlamaları kabul etmediğini, önceki savunmalarını ve avukatının verdiği yazılı beyan dilekçesini tekrar ettiğini ifade ederek, yazmış olduğum iddianameye konu yazı içeriğinde hakaret içeren unsurlar olduğunu düşünmüyorum. Yazımın içeriğinde geçen yobaz kelimesi hakaret olarak algılanmış. Ancak ben yazı içeriğindeki yobaz kelimesini Türk Dil Kurumu'nun tanımladığı şekilde kullandım. Müştekiye hakaret etme kastım yoktur. Yazıyı yazma amacım müştekinin bana yapmış olduğu hakarete yönelikti. Müştekiyle kişisel bir husumetim yoktur. Yobaz kelimesini kavramsal olarak yazımda irdeledim diyerek beraatını talep etti. Avukat İsmail Yılmaz, Ebubekir Sifil, müvekkilim Yılmaz Özdil'e yönelik ağır hakaretleri ve tehditleri olmuştur. Müvekkilim Sifil'in bu eylemlerine karşılık içinde kaldığı duruma ilişkin tepki göstermeye yönelik eleştirel bir yazı yazmıştır. Müvekkilimin Sifil'e yönelik hakaret kastı yoktur. İddianameye konu yazıdan önceki yazı içeriği incelendiğinde yazının muhatabı müşteki Sifil değil, Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Müşteki durumdan vaziyet çıkararak kendi üzerine almıştır. Bir akademisyenin hiç yapmaması gereken bir hareketi yaparak müvekkilime karşı akıl dışı, vicdanlara rahatsızlık verecek şekilde tehditlerde bulunmuştur. Asıl suç Ebubekir Sifil'in bu eylemidir. Bugün burada Yılmaz Özdil değil, müştekinin sanık olarak yargılanması gerekirdi. Beraat kararı verilmesini talep ediyoruz dedi. Mahkeme Ebubekir Sifil'in bir sonraki duruşmada hazır edilmesi ve eksik hususların giderilmesi için duruşmayı iki bin yirmi ikinin Şubat ayına erteledi. Yılmaz Özdil duruşma sonrası sosyal medya hesabından gazetecilik mücadelemizde bizi asla yalnız bırakmayan, varlığıyla onur duyduğum Celal Ülgen, İsmail Yılmaz ve Deniz Şener'le yine bir adliye hatırası. Bu gidişle Celal abinin hukuk bürosunda işe başlayacağım şeklinde paylaşımda bulundu.